Millet. Neredeyim? Kandıra Bağırganlı plajındayım. Şöyle. Etrafta çok az insan var. Göstereyim. Şöyle. Şu kadar. Başka hiç kimse yok. Deniz mi? Deniz aynen böyle dalgalı. Şöyle. Bu denize girilemiyor maalesef. Ama size dalganın sesini dinletebilirim diye düşünüyorum. Ee, arada bir yağmur atıştırıyor. Ha, e, dün gece çok dalgalıymış anladığım kadarıyla ve şöyle bütün yosunları falan, ay görünüyor mu? Görünmüyor galiba ya. Bütün yosunları toplamış, kıyıya vurmuş. Her bütün kıyı şöyle yosun halinde. Temizlememişler. Zaten büyük ihtimalle hiç kimse denize girmez, gelmez diye düşünmüşler. Havanın durumunu şöyle gösterebilirim. Şöyle şu taraf gördüğünüz gibi simsiyah bulutlar halinde. Çok kapalı hava mı? Hava böyle. Yani benim üzerimde hırka var işte. Öyle altında etek var. Üşüyor muyum? Üşümüyorum. Ama serin. Birazcık daha izleyelim. Annemler mi? Ee, tam şurada. Görünebiliyor sanırım, evet. O arkası bize dönük olan annem. <laughs> Allah'ım tam benim işi bir video oluyor şu anda. Şöyle dönelim gene. Şöyle. Şöyle bir çekelim. Size bol bol denizi göstereyim. Bol bol dalgaları göstereyim. Dalganın halini daha net şekilde anlayabilirsiniz. Ama deniz kokusu çok güzel. Harika kokuyor.
Bu hali güzel. Denize girilemedi maalesef. Bu soğukta girip de hasta olmak var. Ondan sonra ay acaba şunu mu oldum, ay acaba grip mi oldum, nezle mi oldum, bilmem ne mi oldum deme korkusu var. Hiç gerek yok. Bak görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Sanırım el sallıyorlardı. Bir dakika. Tam nerede ya? Evet. Anne. Anne. Duymuyor ki. Anne. Evet, şu anda kardeşim el sallıyor. Evet. Diyorsunuz ki tek başınasın, niye takıyorsun maskeyi? Öylesine taktım. Arada bir insanlara denk gelince mecburen hazır olarak dursun diye. Saçlar mı? Saçlar papaz gibi zaten. Hiçbir şekilde şu anda şekil falan almıyor. Evet, denize arkamızı verdik ve annemlerin yanına doğru gidiyorum. Bir müddet sonra biz büyük ihtimalle kalkar gideriz. Saat herhalde şu anda on bir buçuk falandır diye düşünüyorum. Çok güzelsin be Bağırganlı. Vallahi çok güzelsin. Görüşürüz. Bay bay.